Gururluyuz. Ülkemize ve İstanbul'a çağdaş ve modern bir oto sanayi sitesi kazandırıyoruz. Oto sanayi sitemizi Arnavutköy ilçesi Hadımköy mahallesinde TEM otoyoluyla Kuzey Marmara Otoyolu arasında, Kanal İstanbul'un hemen yanı başında, Yeni İstanbul Havalimanı'na, metro ve hızlı tren hatlarına oldukça yakın konumda, Hitam Üretim ve Ticaret Üssü ortak girişimini oluşturan 5 kooperatifle birlikte Türkiye'nin en büyük projelerinden birini gururla inşa ediyoruz. 190 dönümlük sanayi imarlı alanda şehir, doğa ve insan üçlüsünü birleştiren yeşil alanlarıyla geleceğin ihtiyaçları da düşünülerek fonksiyonel, verimli ve çağdaş bir mimari sunuyoruz. Sosyal donatı alanları, modern tasarımlı camisi, çok amaçlı salonu, yönetim binası, alışveriş merkezi, restoran kafe alanları, market ve büfe olanakları, sağlık birimi, çıraklık okulu, katı atık deposu, yağmur suyu depolama alanı ve güneş panelleriyle iş yeri sahiplerimizin ve misafirlerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılamak üzere planlanmıştır. Yaya alanlarıyla, geniş yollarıyla, kompleksimizin altında konumlandırılmış 2000 araçlı kapalı otopark alanıyla park yeri ve trafik sorunu çözülmüş eşsiz bir otosanayi sitesi. Özgün ve estetik çizgileriyle doğaya saygılı, çevre ile uyumlu, insanla doğrudan ilişki kuran mekanlar, sokaklar, meydanlar. Adeta kompakt bir kent gibi her şeyi içerisinde barındıran, sakinlerimiz ve misafirlerimizle etkinlik alanlarında sosyalleşebildiğimiz, kültür ve sanat etkinliklerinin yapılabileceği huzurlu bir çalışma ortamı sunuyoruz. Açık ve kapalı alanlara sahip restoran, kafe işletmelerimiz, dinlenebileceğiniz kamelya alanlarımız ile aracınızın bakım ve onarımları yapılırken rahat etmenizi sağlıyoruz. Bundan böyle sanayide işleriniz olduğunda güne keyifle başlayacaksınız. Çünkü bizler yılların tecrübesiyle oluşturacağımız sanayimizde otoservis bakım onarım hizmeti almayı keyifli bir aktiviteye dönüştürüyoruz. Tüm alana ferahlık veren meydanları, çağdaş mimarisiyle etkileyen camisi, Etkinlik ve toplantılarınız için konferans ve lounge alanları, alışveriş merkezi, leziz ve dinlendirici molalar için restoran ve kafe bölümleri, modern, teknolojik altyapılar ve rafine bir mimari ile donatılmış ofisleri ve düzenli yapısıyla otosanayi sitemiz sektörde büyük bir çığır açmaya hazırlanıyor. Amacımız keyifle gelinen, günün bereketiyle dönülen, güvenli bir ortamda huzurlu ve motivasyonu yüksek bir şekilde çalışmak. Beraber çıktığımız bu yolda beraber yürüyerek birlikte başarılara koşmak. Halkımıza, girişimcilerimize, esnafımıza ve ülkemize hayırlı olsun. TAF 2023.